Selam arkadaşlar. Bugün karamelli fındıklı tart yapacağız. Gereken malzemeler: hamuru için 175 gram margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 2,5 su bardağı un. Bunları ele yapışmayacak bir hamur elde edeceğiz ve fırına atacağız. Bu şekilde yoğuruyoruz. Bu şekilde hamuru yayıyoruz. Daha sonra bu şekilde delikler açıyoruz ki kabarmasın.
Araba vardı. Araba
Ve fırına yolluyoruz bu şekilde. Ve karameline geçiyoruz. Karameli için 1,5 su bardağı toz şekeri, yarım su bardağı şekeri ara ara karıştırıp karamelini yapacağız. Karamel şeklini alana kadar bu şekilde kaynayacak. Karamelimiz bu şekilde rengi döndü. 70 gram margarinimizi veya tereyağını ekliyoruz. Ve yarım su bardağı kadar 80 milim kremayı da ekliyoruz. 1-2 dakika kadar böyle karıştırıyoruz. Karameli şu an bile harika görünüyor.
Karameli oldu bu şekilde. Enfes görünüyor şu an bile. İçerisine ben de bir su bardağı fındık, bir su bardağı ceviz koydum ben. Benim fındığım az da diye.
Anne, anne ben sadece
Siz 2 su bardağı fındık da koyabilirsiniz. Fıstıkla da yapabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyoruz.
Anne, anne, anne fotoğraf çekme annesi.
Daha sonra yaptığımız tart kalıbının içerisine güzelce yaydıktan sonra eritilmiş çikolatamız var. Ben 2 tane erittim. Bu şekilde azar azar. Çikolatalarımızı döktük. Benim biraz tepsim büyük olduğu için daha fazla çikolata eritmem lazım. Bu kadarı da yeterli olacak ama siz daha fazla eritebilirsiniz. Biraz dinlendireceğiz.
Ne?
Evet, tartımız oldu. Dediğim gibi ben biraz büyük tepside yapmışım. Daha küçük tepside yaparsanız hem tartı kalın olur hem de üstündeki çikolata veya içindeki malzeme daha bol olur.
Bunlar gelmiş.
Yine enfes görünüyor.
Bunlar geldi.
Şöyle.
Kapı devresi geldi.
Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.